Böbrek yetmezliği nedir? Ne zaman böbrek yetmezliği var diyoruz? Ne zaman ki böbrek kendi fonksiyonlarını yapamayacak duruma geldiğinde böbrek yetmezliğinden bahsediyoruz. Daha önce fonksiyonlarından bahsetmiştik zaten. Ama bunları yitirdiğinde neler oluyor? Nasıl e, klinik dediğimiz, yani hastanın ne şikayetleri oluyor, ona değineceğiz. E, şimdi önce e, su ve tuz dengesini sağladığını bahsetmiştik böbreğin. Böbrek fonksiyonlarını yitirdiğinde ne oluyor? Tuz ve su e, bütünlüğü bozuluyor vücudun ve vücutta tuz ve su oranı artıyor. Tuz ve su birikmeye başlıyor. E, bu nasıl yansıyor klinikte? Yani hastanın nasıl şikayetleri oluyor? Tansiyonları yükselmeye başlıyor. Bacaklarında ödem dediğimiz şişlikler başlıyor. Sabah göz kapaklarında ve yüzünde şişlikler başlıyor. Bu çok önemli bir uyarıdır böbrek yetmezliğinin başlangıcı için. Diğer çok önemli bir uyarı idrar çıkışının ve miktarının azalmasıdır. İdrar renginin koyulaşması veya köpüklü olmasıdır. Diğer dikkat edeceğimiz bir nokta iştah bozulması. Üre ve kreatinin gibi zehirli maddelerin vücutta birikimiyle birlikte iştahsızlık ortaya çıkar, halsizlik, sabah bulantı ve kusmalar oluşmaya başlar. E, vücut, e, vücutta cilt rengi değişmeye, daha sararmaya, toprak rengine dönmeye başlar. İleri derecede halsizlik, e, bu e, hem üre ve kreatinin e, gibi maddelerin birikimiyle birlikte çıkan, ortaya çıkan bir e, klinik, hem de kan, ileri derecede kansızlıkla birlikte ortaya çıkıyor. E, sadece hastanın tabii e, kliniği e, böbrek yetmezliği demek için yeterli olmuyor. E, biz kan ve idrar tetkikleri, ultrason gibi tetkiklerle bunu destekliyoruz. E, kanda ne görüyoruz? Kanda üre ve kreatinin değerleri oldukça yüksek görüyoruz. E, kansızlık oluştuğunu görüyoruz. E, ultrasonda ne görüyoruz? Ultrasonda böbreklerin küçüldüğünü görebiliyoruz veya taş oluştuğunu görebiliyoruz veya kist oluştuğunu görebiliyoruz. Bütün bunları birleştiğimiz, birleştiğimiz, yani biz birleştiriyoruz doktor olarak, böbrek yetmezliği var diyebiliyoruz.